Herkese merhaba. Bu videoda artık for each loop'lara başlayacağız. Hemen yeni package açalım. Package'ımızın adı ders 15 for each diyelim. Şimdi for each loop aslında loop'lardan ve while loop'lardan sonra niye for each anlatmadım da array anlattım? Çünkü biz for each'leri genelde array'lerde kullanıyoruz. Array'lerde işimize yarıyor. Array'lerde de şöyle işimize yarıyor. Biz bir array'i tarayacaksak baştan sona doğru, array'deki elemanları tek tek inceleyeceksek o zaman işimize yarıyor. Ama biz bir array'i mesela sondan başa doğru tarayacaksak o zaman for each işe yaramıyor. Klasik for loop'u kullanmamız lazım. Veya bir array'in içindeki spesifik bir elemanı almak istiyorsundur ya da birkaç elemanı. O zaman da for loop işe yarar ama for each işe yaramaz. Biz for each'i sadece array'lerde şöyle kullanıyoruz. Bir array'de en baştan en sona kadar bütün elemanlarla işin varsa, bütün elemanları tarıyorsan, ne bileyim bütün elemanları topluyorsan, çarpıyorsan, işte o zaman biz for each kullanıyoruz. Peki for each'i nasıl kullanıyoruz? Hemen yeni bir class açalım. İsmi C01 for each olsun. Şimdi main'imizi açıp şurayı biraz büyütelim. Şurayı da kapatalım ve başlayalım. Şimdi önce bir tane array yazalım. Mesela sayılardan olan bir integer array yazalım. Diyelim ki int ismi sayılar olsun array'imin, eşittir. Direkt içine elemanları tanımlayalım. Ne olsun? 1 olsun, 2 olsun, 3 olsun, 4 olsun, 5 olsun. Böyle bir ben array tanımladım hemen. Ve bu elemanları mesela ekrana bastırmak istiyorum ben. Normalde bir array'deki elemanları ekrana nasıl bastırıyorduk? İki yolla. Birincisi şu. Şöyle birinci way diyeyim. Hem konuları da tekrar etmiş oluruz. System out println içinde arrays dot toString deyip array'imin adını yazıyorum. Yani sayılar yazıyorum. Bu şekilde ben tüm elemanları ekrana bastırabilirim. Başka nasıl bastırabiliyordum? Normal for loop'la, değil mi? For loop'umu açtım. İçine geldim. Dedim ki integer i eşittir 0 olsun. I küçüktür sayıların length'ine kadar. Tamam. Sonra da i artı artı deyip tek tek system out println içinde i'lerimizi yazdırıyoruz. Sayılar köşeli parantez i. Bu şekilde de ben ekrana elemanlarımı bastırabiliyorum. Şimdi üçüncü yol da şu. Üçüncü way. İşte burası for each oluyor. Şöyle. For döngümü açıyorum. Parantezimi açıyorum. Sonra benim data türüm ne? Array'imin data türü ne? Array'imin data türü integer, değil mi? Int diyorum. Sonra bir değer veriyorum kendim buna. I diyebilirim, başka bir şey diyebilirim. Mesela sayı olsun. Sonra iki nokta koyuyorum ve array'imin adını yazıyorum. Array'imin adı ne? Sayılar. Tamam mı? Sonra içine gelip system out println içinde bizim buraya verdiğimiz isim neyse onu kullanıyoruz. Diyoruz ki sayı. Bu üçü de elemanları ekrana bastırır. Şimdi çalıştırayım.
Bakın bu ilki, şu ilki. Tamam mı? Klasik toString'le Java'nın kendisinin yazdığı array'imiz. Diğeri for loop'la bizim yazdırdığımız, tek tek dedik ki elemanları al 0. indeksten sayıların length'ine kadar ekrana bastır. Değil mi? O da ne yapmış? Gitmiş 1, 2, 3, 4, 5 diye ekrana bastırmış. Üçüncüsü de for each. Orada da ne demişim? Demişim ki benim sayı adında bir değişkenim var. Sen git sayıları tara, tek tek al ve ekrana bastır. O da öyle yapmış. 1'den 5'e kadar ekrana bastırmış. Yani for each'i aslında şöyle özetleyebiliriz. For'umuzu yazıyoruz. Array'imizin data türünü yazıyoruz. Array'in data türü string ise string, integer ise integer, double ise double. Sonra bir isim veriyoruz. Yani şey de diyebilirsiniz direkt. Buraya i de diyebilirsiniz. Gelirsiniz buraya da i dersiniz. Yine çalışır. Hiç fark etmez. Sonra iki nokta. Sonra da array'imizin ismini. Sonra artık içinde sen ne yapmak istiyorsan, bu elemanları toplamak mı istiyorsun, ekrana mı bastırmak istiyorsun, bunları görüyorsun. Şimdi mesela biz bir de bu elemanların toplamını görmek isteyelim. Nasıl yazabiliriz? Yani 1'den 5'e kadar olan array'imdeki elemanların toplamını diyelim ki ben yazdırmak istiyorum. Ne yapacağım? Yine aynı şeyi for each'i kullanarak çözeceğim. For'umu yazdım. Geldim, dedim ki benim array'imin türü int, ismi i olsun. 2 nokta, işte sayılar array'indeki elemanlar bana lazım. İçine geliyorum. Ne yapacağım? Aslında bir tane toplam tanımlamam gerekiyordu, değil mi? Integer toplam eşittir 0. Bunu yapmayı unutmuyoruz. Sonra buraya gelip diyorum ki sen git toplama artı eşittir. Neyi ekle? İ değerlerini ekle. Değil mi? Sonra da döngümün dışına çıkıp system out println içinde toplamı yazdırıyorum. Sonuç ne çıkacak? 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı 5, 4 daha 9, 12, 15 çıkacakmış. Çalıştırdık. Bakın en altta 15'i gördük. Yani aslında for each bu kadar kolay. Siz elemanları baştan sona olacak şekilde taramak istiyorsanız for'u yazıyorsunuz. Array'in data türünü yazıyorsunuz. Sonra bir isim veriyorsunuz. I diyebilirsiniz. 2 nokta array'in adını yazıyorsunuz. Sonra bu i ile artık ister ekrana bastırın, ister toplama yapın. Artık size ne gerekiyorsa o şekilde kullanabilirsiniz. For each bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.